Herkese selamlar ve sevgiler. Hatırlarsanız bir buçuk ay önce falan Varan'ın açılışı ile ilgili bir video çekmiştik. Varan çok şükür en sonunda açıldı. Yani lansmandayız şu anda. Bugün 8 Temmuz Çarşamba ve 9 Temmuz Perşembe günü de seferleri tamamen başlayacak arkadaşlar. Başlangıç olarak 33 araçla başlıyorlar. 16 adet Neoplan tourliner ve geri kalanı da Mercedes yeni Tourismo. Bu ay sonunda yeni teslimatlar olacak. Onun dışında yıl sonuna kadar 100 araçlık bir hedefleri varmış arkadaşlar. İçeride az önce basın toplantısında söyledi Kemal Beyler. Yıl sonuna kadar 100 araçlık bir hedefleri var. Ve her şey normal döndüğünde ise yıllık 1,5 milyon yolcu hedefleri var. Yolcu taşıma hedefleri var. Onun dışında ilk etapta İstanbul, Ankara ve İstanbul, İzmir arası çalışacaklar. Sonra tabii Ege hattına da açılacaklar. İstanbul, İzmir'e giderken de tabii Bursa'ya uğrayacaklar. Ankara'ya giderken de yine ara şehirlerde uğrayacağını söylediler arkadaşlar. Bunların bilgisini vereyim. Şimdi hizmet olarak neler verecekler? Pahalı mı olacak, ucuz mu olacak? Tabii onları da sordular arkadaşlar. Onlardan aldığım notları da söyleyeyim sizlere. Fiyat performans odaklı hedeflediklerini söylediler. Yani pahalı olmayacak benim buradan anladığım kadarıyla. Onun dışında özel ikramlar olacağını söyledi. Sürpriz tabii yolculukta. Şimdi Varan'la muhtemelen yolculuk yap diyeceksiniz. Ben bu çekimden sonra konuşacağım. Eğer olursa, müsaade olursa bu hafta sonu giderim artık. Müsaade olmazsa yapacak bir şey yok. İzin alana kadar idare edeceksiniz. Yolculuğumuzu beraber yaparız. Şimdi araçları bir gezelim. Öncelikle dediğim gibi Varan hizmete odaklıyor. Tabii Varan demek Setra demek. Setra için şu anlık bir şey söylemiyorlar. Kesin bir şey söylemiyorlar. Olabilir de olmayabilir de. Hani onun için net bir şey yok. Ama şu anlık Neoplan ve Mercedes yeni Tourismo hedefleri. Şimdi kuşaklarına baktığımız zaman tabii eski Setra biraz daha farklı. Eski Setra düz griydi. Bu böyle mavi, mavi üzerine bir gri var. Yine tabii burada ok kadınımız yer alıyor arkadaşlar. Bu logoyu özlediğinizi, peronlarda görmek istediğinizde ben eminim. Aracımız Neoplan. Araçlar 37'ye düşürülmüş. Bu Neoplanlardan bahsediyorum. Mercedes hakkında, Tourismo hakkında bilgi ama bu araçlar 37'ye düşürülmüş. Koltuk arası 80 ile 76 santim arasında değiştiğini söylediler içeride. Onun dışında gelin bir içerisine geçelim. İçindeki hizmetlerden de biraz ben size bahsedeyim.
Orta kapıdan içeri girelim. Ön taraftan içeri girmiyorum. Bildiğimiz Neoplan tourliner. Koltuk renkleri sarı siyah olmuş. Üzerinde varan işlemesi var başlıkların. Artık şu an yanımızda Mercedes olmadığı için onlara bakamayacağım. Neoplan'ın koltuğunun genişliğine zaten diyecek bir şey yok. Neoplan'ın koltuklarını ve Man'ın koltuklarını rahatlık açısından ben seviyorum. Burada multimedya sistemi var. Aynı zamanda uçaklarda alışkın olduğumuz bir özellik daha var bunda. Wi-Fi ile bunların bağlı olduğu artışa bağlanıyorsunuz ve onlarla da oradaki filmleri vesaire izleyebiliyorsunuz. Şu anlık bu şekilde hizmetleri var. Sonra diğer aracı da geçelim. Bakalım diğer araçta bir fark olacağını sanmıyorum ama bilmedim hiç ben. Ona da bir bineriz. Sonra videomuzu yavaş yavaş bitiririz. Bayağı sıcak. Şurada ben çıkayım. Ama araçların tasarımı genel olarak güzel. Ben araçların tasarımını beğendim. Ön tarafı da görmek istiyorsa yine size ben bir göstereyim. Hani bildiğimiz Neoplan diye ben herhangi bir şekilde ön tarafı detaylıca göstermedim. Personel olarak da Varan Akademi'yi açacaklarını söylediler. Varan Akademi ile personeli eğitip ondan sonra Varan'da çalışacaklarını söylediler. Bir aracımız bu. Bu arada Çırağan Sarayı'ndayız. Beni buraya davet eden Varan Turizm Yönetimine de teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada araçların hepsi sıfır neredeyse. Sadece birkaç tanesi bireyselci olarak 3 yaşında araçlar var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bunun yerleri direkt halı. Bunun da diğerinden herhangi bir farkı yok. Herhangi bir farkı yok. Koltuk aralarını size oturup göstereyim sevgili arkadaşlar. Direkt şuranın koltuk arasını ben beğendim. Eğer ki yolculuk yapacak olursam kesinlikle burayı tercih ederim. 24, 25, 25, 26. Hatta burası 26'ya denk geliyor diğer otobüslerde. Bu şey, şimdi çantamı şöyle yana bırakayım. Ve koltuk arasını size göstereyim. Evet. 1.70 boyum var. İnanılmaz bir diz mesafesi var gerçekten. Şu ön koltuğu arkaya yaslayayım. Sonra bir daha geçelim. Bakalım şöyle. Bayağı sıcak. Bayağı sıcak gerçekten. Görüyorsunuz fotoğraf çekimleri vesaire oluyor. Beni pek alakadar etmeyen şeyler onlar. Ben size bürokrasiden çok araçları gösteriyorum direkt. İşte böyle arkadaşlar. Yani araç şu diz mesafesi bu arkaya yaslandı. Silver marka bir televizyonumuz var. Şunun da içinde farklılık olacağını söylediler. Ekran olarak düşünmeyin. Burası bir eğlence sistemi dediler. Onun dışında yolcu üstü panelimizde herhangi bir değişiklik yok. Diz mesafemiz de bence oldukça güzel yani. Açıkçası İstanbul, Ankara, İstanbul, İzmir yolculuklarında tercih edebilirim diye bilirim sizlere. Bu sağ tarafta bardaklık ve ufak cep var. Burada yine kolçağımız var. Bunlar aslında Neoplan'dan veya Man'dan zaten alışık olduğumuz şeyler. Tek farkı koltuk arası açılmış. 37 kişilik olmuş.
İsterseniz dışarıya çıkalım, sonra videomuzu ufak ufak bitiririz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Artık videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yolculuk yapar mıyız yapmaz mıyız? Şu an görüşmelerim devam ediyor. İnşallah yaparım. Gerçekten çok istiyorum. Öncekini yapamadım ama bu sefer yapmak istiyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizi de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.